Merhaba arkadaşlar, PvP Master'dan sizlere yeni bir PigRaid videosu. Arkadaşlar bugün bir şey yapmayacağız. Tek size 3 tane özel yer göstereceğim bu PigRaid'de. Evet arkadaşlar, bir bunları bir giyelim. Evet arkadaşlar. Gidelim şimdi. Tamam arkadaşlar. Şimdi buradan giriyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buradan böyle giriyoruz. Böyle. Gördüğünüz gibi. Buradan böyle, evet. Evet arkadaşlar, bakın. Bu birincisi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi ikincisini göstereyim. İkincisini göstereyim arkadaşlar. Evet, gidiyoruz. Buradan böyle. Buradan. Evet arkadaşlar. Böyle. Gördüğünüz gibi bu ikinci PigRaid özel yeri. Üçüncüsü de arkadaşlar. Üçüncüsü de çok önemli bir şey değil. Çıkalım bir buradan biz. Evet arkadaşlar. Üçüncüsü böyle, ben size üçüncüsünü getirmeyecektim aslında. Çünkü üçüncüsü hiçbir işe yaramıyor. Evet, bekleyin arkadaşlar bir saniye. Ya biz buradan nasıl çıkacağız? Evet. Tamam arkadaşlar. <clears throat> Burası da var. Üçüncüsü şimdi.
Şimdi göstereceğim. <coughs> Başka bir sorunuz varsa yorumda yazabilirsiniz. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar, dediğim gibi çok önemli değil. Bakın buradan giriyorsunuz. Buradan giriyorsunuz. Buradan, evet, böyle çıkıyorsunuz. Çıktığınız zaman burada böyle, evet. Evet arkadaşlar. Oh, düştük. Bir daha yapalım. İçeriden giriliyor. Buradan böyle. Böyle. Bir tanesi geliyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan bu merdivenden çıkıyorsunuz. Sonra böyle burası. Burası arkadaşlar, istediğiniz zaman öldürebiliyorsunuz. Ölmüyor bu çocuk. <laughs> Evet arkadaşlar, beğenmeyi, bir dakika arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.